Physiohealth'ten merhabalar. Bugün sizlere kolesterolün düşürülmesine katkı sağlayan bir besin olan yulaftan bahsetmek istiyorum. Yulaf ezmesi içerisinde bulunan beta-glukan tipi çözünebilen lif sayesinde kolesterolün düşürülmesine katkı sağlamaktadır. Bu lif içeriği ayrıca gerek kan şekeri regülasyonu sağlanmasında, gerekse uzun süre tokluk sağlamasında etkilidir. Bu sayede hem diyabet tedavisinde, hem obezite tedavisinde, hem de kalp ve damar hastalıklarından korunmada yaygın olarak kullanılmaktadır. Yulaf ezmesinin bu yararlarından siz de faydalanmak istiyorsanız günde en az iki yemek kaşığı kadar yulaf ezmesini tercih ettiğiniz meyvelerle, süt ya da yoğurtla karıştırarak gerek kahvaltıda, gerek ara öğünlerinizde, gerekse hafif bir akşam yemeği olarak tercih edebilirsiniz. Eğer yulaf hakkında sizin de sorularınız varsa bize videomuza yorum yaparak bunları iletebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.